İş adamı Uçak kardeşlerden Sayın Ali Uçak Bey'i arz ederim. Evet, üçüncü Çorum Belediye Başkanı Sayın Halil İbrahim Aşkın'ın pehlivanı Murat Kalender Çorum. Çorum Belediye Başkanı Sayın Halil İbrahim Aşkın'ın pehlivanı Muhammed Ali Eryüce Çorum. Evet, ikinci Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Yücel Yılmaz'ın pehlivanı Ahmet Han Yıldız Balıkesir. Karamürsel Belediye Başkanı Sayın İsmail Yıldırım'ın pehlivanı Sinan Yıldız birinci. Evet. Sayın Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi Uçak kardeşlerden Ali Uçak Bey'e teşekkür ediyoruz. Pehlivanların da başarılarının devamını diliyoruz.
Yakaladım.